Yeni cephaneliğe bakma zamanı. Tetiği çekmeliyim. İyi bir başlangıç olmadı. Yo yo, öyle anlaşmadık. O kısmı unutmuşum.
Tamam ufaklık. Sana yeni bir çekirdek röle...
Reggie dostum, bana yardımın lazım. Bütün güçlerim gitti. Ne Eugene'den yenisi geldi ne de eskiler kaldı.
Ne? Bir yere ayrılma, geliyorum.
Yo, olmaz, burası çok ortada. G P S'e göre birkaç blok ötede bir sokak var.
Tamam, orada buluşalım.
Ortalık çok karıştı.
Her seferinde bir dövüş.
İyi ki buradasın Reggie. Yardımın lazım.
Dur biraz, sakin ol. Bütün güçlerimi kaybettim mi dedin sen?
Evet, bütün güçlerimi kaybettim. Ee, duman gitti, neon gitti, video gücüm hiç olmamıştı ama.
Delsin, bu harika. Bu harika bir haber oğlum. <laughs>
Bunun neresi harika? Beni öldürmeye çalışan binlerce dup var ve benim güçlerim yok.
Seni iyileştireceğimizi söylemiştik. İyileştin işte. Bütün o biyoterörist mevzuları bitti. Delsin, <laughs> artık eve dönebiliriz.
Eve dönmek mi?
Bak, sen elinden geleni yaptın, tamam mı? Kabile de farkında, ben de farkındayım. Anlasana, hala hayatta olman bile bir mucize. Lütfen bir kere olsun. İşler iyi giderken bıraksak nasıl olur?
Bana doğruyu söyle. Yerimde olsaydın bırakıp eve döner miydin?
Yerinde olsam kesinlikle dönerdim. Hayır, dinle beni.
Kayaları söküp fırlatmam gerekse bile Agustin'in işini bitireceğim. E haliyle bu kaya fırlatma seçeneğine gerek kalsın istemediğimden bana yardım etmen lazım.
Belli ki sen çoktan kararını vermişsin. Bana niye ihtiyacın var peki?
Eğer herhangi bir gücümü geri alma şansım varsa bu çekirdekler sayesinde olacak.
<laughs> Tabii canım.
Ama bir dinle Reg. Güçlerim olmadan bu şeyi geçmeme imkan yok, tamam mı? O yüzden aslında senden çok e, bana silahın lazım.
Olmaz. Hayır, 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 hayır. Silahımı falan almıyorsun. Bu konu kapanmıştır. Sen...
Ne yapıyorsun ya?
Ama belki de sana bir iki mermimi verebilirim.
Sağ ol moruk.
Sorduğuma pişman olacağım ama yeni ne var?
Biraz geri çekil istersen.
Oh, iyi ki de gerideymişim.
Belki bir dahakinde de fırlatılabilen ya da ne bileyim vuracak bir şey olur. Arayıp haber veririm.
Olmaz, seninle geliyorum.
Hayır, gelmiyorsun. Ben halledeceğim.
Bana bak, bir dahaki çekirdek rölesi açıldığında görünmez olmayı planlamıyorsan hala bana muhtaçsın. Ayrıca yerini de bilmiyorsun. Tek bir güce mahkum kaldıysan görünmezlik çok da kötü sayılmaz.
<laughs> Dalga geçiyorsun değil mi? Görünmez olsam neler yapacağımı ergenlikten beri planlıyorum.
Bir konuşmanın daha sonuna geldik. İşte orada.
Tamam Reg. Hadi git de şunu aç bakalım. Ohuhu! Tombala!
Öyle umuyorum. Çünkü D U P bize doğru geliyor.
Baksana ne kadar da kıyak.
Gelsin.
Sana sipere geç dedim. Ha evet. Bunu düşüncemle yarattım. Reggie, iyi misin?
Evet, iyiyim. Hadi sonraki çekirdek rölesine gidelim.
Kusura bakma, daha da peşimden gelirsen başına bir iş gelecek dostum.
Pekala, sonraki çekirdek rölesi nerede?
Hey hey, beni hatırladın mı? Sonraki çekirdek rölesinin yerini bilen adam hani.
Seni beklemeye almam gerekecek. Eugene, ben Delsin. Bak, galiba arkadaşların buralarda birkaç hava keşfi yapmış, doğru mu?
Evet.
Güzel, bir konuda yardımını isteyeceğim. Dupların etrafa yerleştirdiği şu parlak kutular var ya.
E, tabii. E, bir saniye. Senin yakınında bir tane var.
Harika. Aa, bu arada şu akulalılardan birkaçının sorun çıkardığını gördüm. Ne dersin? On numara bir kılıcım var. Biraz hasar verebiliriz.
<laughs> Kılıç çok iyi değil mi?
Aynen, değil mi? İlgileniyor musun peki?
E, yok, sorun değil. on birinci seviye meleklerim beni ölüm vadisinde bekliyor.
O zaman tabii ki de yanlarına gitmelisin. Hazır buradayken bunu halledebilirim. Al işte.
Eugene, iblislerinle yalnız kalmak istediğini biliyorum ama Duke nişancılarının pususuna düştüm. Buraya gelmen gerekecek dostum.
Ee, yok ben böyle iyiyim ama e, bir iki melek gönderirim.
Artık hem kaçıp hem saklanabilirim. Bakalım daha ne göreceğiz.
Şey, e, otobüsteki e, kızı sormak istedim. E, bir şey var mı?
Ee, dinle dostum. Ee, şey, e, o, o sana fazla gelir. Demek istediğim, koşmak için önce emeklemeyi öğrenmen gerekir.
Aa. E, peki şu adam e, kazaya sebebiyet veren kaçtı mı?
Hank mi? Bu sefer bir ekürümin olması güzel oldu. Nereye gidiyorsunuz? Eğlenceli kısmına gelmiştik. İyiymiş.
Ah! Hissettim. Ben de tam daha da iyi olamaz diyordum. Eugene, nankörlük etmek istemem ama bir dahakine daha cesur iblisler göndersen nasıl olur?
E, seni uyarsınlar istedin sanıyordum.
Oğlum, şu işi yarım yamalak yapamazsın. Konduitlerin birbirini kollaması gerek.
E, tamam. Bir dahakine söz. Bir tane daha buldum.
Güzel, buraya yakın sayılır, sağ ol.
Baksana Delsin. Seninle aynı yere giden bir grup D U P var. Ama dert etme. Ulaşınca yardım alacaksın.
Senin olanların erkekçe davrandığını görmek güzel. Ne varsa getirsinler çünkü yardım lazım olacak. Evet, ucubeler çok yaşa!
Evet, e, tamam. Güzel bir olay ama haberler kötü. Bir çekirdek rölesi daha buldum.
Bunun neresi kötü?
Orada bir sürü D U P var. Ama belki yeterince güç toplamışsındır. Ne olacağını bile bilmezken niye riske girelim ki?
Hey, bana bak, yine Eugene'leşme, tamam mı? Kafamıza koyduk mu çakı gibi iki konduitle bir dolu melek ve iblisin elinden gelmeyecek şey yoktur.
<laughs> Orasını bilemem artık.
Hop, oraya varınca ararım.
Havai fişekler dostum. Evet, bu işe yarar.
Bu adamlar kafayı benimle bozmuş. Televizyon izleyeceğim falan yok. Sadece biraz daha güç lazım. Televizyondakinin aynısı.
Biyoterörist görüldü. Temiz bir açı yakalayın ve onu vurun.
Bir subayı kaybettik. Görülmesi gerekiyor. Biyoterörist saptandı. Hayır.
Huh, epey bir tepki bakıyorum.
Evet Eugene, planımız şu. Ben gizlice etraftan dolaşırken...
İşte bu!
Hadi ama Eugene, daha iyisini yapabilirsin. Senden kaçmaz biliyorum. Tamam beyler, bunu oyuncu için kazanalım.
Delsin, umarım bulduğun şey değmiştir. Çünkü ihtiyacın olacak.
Cehennem, cennet ve Delsin geliyor.
Aa Eugene oğlum, benden mi esirgiyordun?
Ee, hiç öylesine düşünüyordum. Cennet, cehennem, Delsin ve Eugene'i.
Hayır hayır, adın geçsin istiyorsan buradan çıkıp ellerini kirleteceksin.
Ee, bilemiyorum. İnsanlarla pek iyi geçinemem.
Konduit olmanın güzel yanı da bu. İnsanlarla geçinmen gerekmiyor. Tek gereken güç.
Ee, galiba güç uygulama kısmını becerebilirim. Ayrıca zorbaları bağırtırmak da iyi olur.
İşte bu be. Şehre inmek istersen haber ver. Geçerken krallığına uğrarım. Hey Reg, beklettim kusura bakma ama Eugene'le birkaç sağlam akulalı hırpalıyorduk.
Hey, birincisi hala hayatta olmana sevindim. İkincisi de...
Dur, tünele giriyorum. Buna bir son vermeliyim. Tabii eğlencesi kaçana kadar.